Merhabalar, bugün e, Polonya'da Wroclaw kentindeyiz. Elbette ki burası evet Ege bölgesine göre daha fazla yağış alıyor ama e, kendimiz ediyoruz, bazen kendimiz de buluyoruz. Aydın kent merkezinde bir havuz var. Daha doğrusu bir kent meydanı var. E, meydanın yarısından çoğu havuz ama beton havuz. İşte doğal bir havuz nasıl var ediliyor görüyorsunuz, burada etrafı yeşil. E, tabii ki böyle kentler var ettiği zaman küresel ısınmanın etkisi de var, iklimin etkisi var, Akdeniz iklimi. E, tabii ki bu betonlaşma, bu beton yığını e, kentin sıcaklık değerlerinin artması neden oluyor ve e, orayı yaşanmaz hale getiriyor. İşte yemyeşil yer, şu alana bakın, yemyeşil. Şurada aslında burada e, böyle vızır vızır da trafik akıyor, görüyorsunuz. Hemen yanında göreceksiniz yol var. Biz tekrar buraya dönelim ve ve kentin merkezinde muhteşem bir yaşam alanı var etmişler. Yani kıskananlar çatlasın diyelim mi?